Fenerbahçe için orta saha transferinde adaylardan biri de Tottenham forması giyen Tanguy Ndombele. İngiliz basınından Football London'dan yer alan habere göre, Fransız futbolcunun Napoli ile kiralık sözleşmesini tamamlamasının ardından Tottenham'a geri döneceği belirtildi. Tottenham'da yeni teknik direktör Ange Postecoglou'nun, yeni sezon öncesi Ndombele'yi değerlendireceği kaydedildi. Ancak oyuncunun Tottenham'da kalmamasına karar verilmesi durumunda Fenerbahçe'nin hamle yapmaya sıcak baktığı öne sürüldü. Öte yandan Ndombele için Napoli'nin de devrede olduğu belirtildi. 26 yaşındaki oyuncuyu geçen sezon kiralık olarak kadrosuna katan İtalyan ekibinin, başarılı orta sahayı yeniden kadrosuna katmak istediği vurgulandı. Tanguy Ndombele'nin Tottenham'da daha önce birkaç teknik adam tarafından vazgeçilen bir isim olduğu hatırlatıldı. 26 yaşındaki futbolcunun, İngiliz ekibinde sözleşmesinin son 2 yılına geldiği ve yine gözden çıkartılması durumunda satılması için doğru zamanın olduğu belirtildi. Geçtiğimiz sezon Napoli'de 40 maçta sahaya çıkan Ndombele, 2 gol attı ve 1 asist yaptı. Tottenham, 2019 yazında Ndombele'yi Lyon'dan 62 milyon euro bedelle kadrosuna katmıştı. Ndombele, 28 Aralık 1996 yılında Fransa'da dünyaya gelmiştir. 181 cm boyundaki Ndombele, merkez orta saha olarak görev yapmaktadır. 22 milyon euro piyasa değeri bulunmaktadır. Sağ ayaklıdır. Guingamp, Amiens, Lyon, Tottenham, Napoli gibi takımlarda oynamıştır. 277 maçta 19 gol 35 asist üretmiştir. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.